Şubat ayı meclis oturumunda Almanya'nın Saksonya eyaleti Hannover şehrinde faaliyet gösteren Mega Kilit G M B H şirketi tarafından Çevreye Duyarlı Bireyler Yetiştirmek adlı proje kapsamında on beş sıfır iki iki bin yirmi ile yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi tarihleri arasında düzenlenecek olan çevre, eğitim ve kültürel inceleme gezisine Malatya Kişisel Gelişim Dünyası Derneği üyeleriyle birlikte düzenlenecek olan ve elli üç kişilik bir kafilenin katılmasının planlandığı, gezi için belediyemizde temsilen bir heyetin gönderilmesine, yol, konaklama ve inşa bedelleri gibi tüm masrafların ilgili firma tarafından karşılanacağı inceleme gezisine belediyemizi temsilen Belediye Başkan Yardımcımız Şahin Özel, Belediye Başkan Yardımcımız Bekir Karakuş'un katılımlarının kabulüne yapılan oylamada oy birliğiyle karar verilmişti. Ardından bu karara dayanarak belediyemizin İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün sıfır üç sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde Malatya Valiliği Çevre ve İl Şehircilik İl Müdürlüğü'ne yazdığı yazıda yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi tarihinde ilgili dernekle belediye arasında bir protokol imzalandı. Buna göre toplam kırk beş kişinin sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi ile on altı sıfır dokuz iki bin yirmi tarihlerinde bu geziye katılacağı, bu nedenle de bu kişilere hizmet pasaportu düzenlenebilmesi için gerekli valilik onayı alınarak gönderilmesi istenmiştir. bir. Bahse konu dernekle imzalanan protokolün içeriği nedir? iki. Belediyemizin gerek bu şirket ve gerekse bu dernekle bağı nedir? üç. Bu gezide iki belediye elemanı dışındaki kırk üç kişinin ülkeye dönmediği doğru mudur? dört. Eğer dönmüşlerse giriş çıkış yapanların tam listesini görmemiz mümkün müdür?